Kripto piyasasında bugün haftalık kapanış gerçekleşecek. Kapanış öncesinde altcoin'lerde büyük ölçüde hareketlilik var. Bitcoin'in yatay seyirde kalması diğer varlıkları rahatlattı. Bu da pek çok varlığın kendini göstermesine yardımcı oluyor. B N B, Dogecoin ve Sol yerinde sakin dururken Cardano büyük hareketlerden birini yapıyor. Buna karşılık B N B, Solana, Dogecoin, Shiba Inu ve Avalanche kırmızı renkte. Alt ve orta kapakların çoğu da günlük ölçekte oldukça durgun. Fakat ilk yüz dışında hareketlilik biraz fazla. Dogecoin ilk on kripto para birimi arasında konumunu koruyor. Ancak bir yatırımcının bakış açısından Doge kısa vadeli yatırımlara layık olmakta yavaş yavaş başarısız oluyor. Bildirildiğine göre hacmin yaklaşık yüzde doksan dördü balinalar tarafından kaydedildi. Bir şekilde perakende yatırımcıların toparlanma modu taşıdığı gerçeğinin altını çiziyor ve kısa vadeli toparlanma yakında fiyatlara yansıyabilir. Amerikalı kripto borsasının yatırım kolu olan Coinbase Ventures, DeFi protokollerine odaklanıyor. Ancak borsa merkezi borç verme platformlarından kaçınacak. Coinbase Ventures'ın ikinci çeyrek raporu genel işlem faaliyetinin daha geniş pazarda hüküm süren karamsar hissiyatla düştüğünü gösteriyor. Bununla birlikte aşağı yönlü piyasa koşulu firmanın gelişen Web üç oyun sektörünün yanı sıra gerçek faydayı gösteren altyapı projelerine yönelik yatırım tezini değiştirmedi. Kısacası şirketin yatırım bölümü Coinbase Ventures daha çok DeFi protokollerine yönelecek. Merkezli sistemlerin yaşadığı sıkıntılardan dili yanan borsa bu alanda daha mesafeli olacak. Kripto piyasasında son haftalarda yaşanan hareketlilik gözlerden kaçmıyor. Bu hareketlilik ile beraber yeni tahminler de gelmeye devam ediyor. En çok merak edilen ise Bitcoin boğa koşusu. Lider varlığın bir yükseliş sergilemesi için henüz erken olsa da aldığı pozisyonlar iyimser kalmasını sürdürüyor. Bu sayede yatırımcıların da korkusu azalıyor. Yatırım danışmanlığı firması Midas Touch Consulting'in genel müdürü Florian Grummes, Bitcoin'in son zamanlardaki küçük kazanımlarına rağmen varlığın bir sonraki Bitcoin boğa koşusunun daha uzun süreceğine inanıyor. Bunlar ve daha fazlası için Kripto Para Haber kanalına abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla ve sevgiyle kalın.